Kazanmasını bildiniz. Yine kayıpsız yolunuza devam ediyorsunuz. Bu sene Tirilyespor'un hedefi şampiyonluk. İyi bir kadro kurdunuz, güçlü bir kadro kurdunuz. Ve şu anda ikinci haftanın sonunda 6 puanla yine zirvede devam ediyorsunuz. Ne söylersin maçla ilgili başkanım?
Önce hoş geldin Ahmet abi. Maçla ilgili söylenecek fazla bir şey yok abi. İşte ilk yarıda gördün birazcık takım tutuk başladı. Gergin başladı. Onun neticesinde de bir tane kırmızı kart gördük. Ama ikinci yarıda kontrolü ele aldı takım. Yani gerçek gücünü sahaya yansıttı.
Evet.
Dediğin gibi iki haftada iki galibiyet 6 puanla lige devam ediyoruz. Bu takım şampiyon olacak Ahmet abi. İnşallah daha güzel oyunumuzu biraz daha geliştireceğiz. Bu takımı şampiyon yapacağız. O taraftarı da kupaya götüreceğiz inşallah.
Evet başkanım, gerçekten iyi bir takım kurdunuz, kaliteli bir takım kurdunuz ve sonunda şampiyonluk olur diyelim. Bu arada sponsorlarımız var. Onlara teşekkür etmek ister misin?
Tabii tabii. Sponsorlarımız bizim en büyük destekçilerimiz. Geçen hafta bunu gördünüz. Sağ olsun Başkan Vekilimiz Gökhan Dinçer desteklerde bulundu. Tamsan, Kalafat Tarım, Can Akdoğan Gayrimenkul. Bunların hepsi bize yanımızdalar. Her zaman yanımızdalar. Bugün bile dün hatta sponsorluklar açıklıyoruz. Görüyorsun abi.
Evet.
Maddi anlamda bir sıkıntımız yok. Şöyle bir sıkıntımız var bizim. Başarı sıkıntımız. Bu futbolda böyle devam ettirirsek başarı sıkıntısı da ortadan kalkacak. Bize destek olanları mahcup etmeden onlara kupayı götüreceğiz inşallah.
İnşallah diyelim başkanım.
Sağ ol abi.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun 3 puan.
Sağ ol.
Tebrikler diyelim başkanım.
Sağ ol.
Evet.
Teşekkürler abi. İyi yayınlar.
Mudanya maçı da yine ekranlarımızda.